Konuğumuz gazeteci yazar Bahram Rahmani, kendisi Teams hattımızda. Sayın Rahmani merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, teşekkür ederim size ve seyircilere.
Biz de teşekkür ederiz yayına katılmayı kabul ettiğiniz için. Bölgeyi çok yakından takip ediyorsunuz. Öncelikle isterseniz bugün savaşta gelinen durumu bize özetleyin istiyorum. Son gelişmeler neler? İsrail medyası saldırıların devam ettiğini söylüyor. İran medyası füzelerle Tahran, Tel Aviv'i vurmaya devam ettiklerini, İsrail'i vurmaya devam ettiklerini söylüyor. Son durum ne? Bölgeden gelen haberler ne?
Gerçekten durumlar çok kötü. Bu haberler de çeşitli kanallardan bu haberleri duymak lazım. Çünkü hem İran hem İsrail yanlış haberler de bu yayınlıyorlar. Onun için bugün dördüncü gün İsrail Cuma günü gece yarısı İran'a saldırdı ve bugün dördüncü günü, yani ilk saldırıda çok önemli bir konu buydu ki İsrail'in saldırısında İran'ın generalleri, orduda olan, Sipah Pasdaran'da olan bunları öldürdü. 20 kişiye yakın bunlardan öldürdü ki bu İran ordusunu çok felakete soktu. Ya İsrail İran'ın hükümeti içinde çok casusları var. İran'ı iyi tanıyor ama karşısında İran hiçbir uçağı yok, savaş uçağı İsrail'e saldıra. İsrail devamlı hem füzelerle hem pehpatlarla hem uçaklarla İran'a saldırır. Bugün o haberler ki Tehran'dan gelir, halkı mecburen savaştan kaçıyorlar. İran'ın Rusya sınırına taraf gidiyorlar. Çok da halk Türkiye sınırına İran'dan çıkmak istiyorlar. Diyelim Hoy'dan, Maku'dan, Bazergan'dan çok insanlar arabayla, arabasız istiyorlar, otobüsüyle Türkiye'ye çıkarlar. Çok kötü bir trafik var orada. Onun için
Sayın Rahmani, sesim geliyor mu size?
Efendim?
Sesim geliyor değil mi size? Siz
Evet, şimdi sessiz geliyor bana.
Kaçmadan söz ettiniz. Araya girip sormak istiyorum. Özellikle Tahran, İran'ın en büyük kenti, 18 milyon insan yaşıyor söylüyor. Büyük bir kaçış var Tahran'dan. Yine diğer taraftan Kürdistan'da da, Azerbaycan'da da, Belucistan'da da çokça bombalanan askeri karargahlar var ve onların da boşaldığı, askerlerin de bölgeyi terk ettiği söyleniyor. Bunların doğruluk payı var mı?
Evet, doğru. Bu İsrail çok saldırılar Azerbaycan'da, Kürdistan'da var. Onun için ben öyle düşünüyorum ki İsrail'in planı bu ki Azerbaycan'da ve Kürdistan'da bu iqlim Kürdistan'dan belki orada bir şuriş yaratabilir, orada bir <clears throat> çatışmalar çıkabilir yani. Onun için bu İsrail Azerbaycan'a, Kürdistan'a daha çok önem veriyor. Önem veriyor da sonradan da bir 4 gün önce Irak Başbakanı söyledi ki çok bu Amerika ordusundan Kürdistan'a bu bölgedeki Barzani, Taliban var göndermişler. Onun için o bölge çok durumu iyi değil ve çok da İran da istiyor ki orada kendisine karşı opozisyon olan pişmergelere, PJAK olsun, Komele olsun, Demokrat Parti olsun, bunların da durumu orada iyi değil. Belki İran da onlara saldırabilir. Yani bu Azerbaycan, Kürdistan durumu çok çok değişik. Tahran'da dediğin kimin aynı İstanbul kimin belki İstanbul'dan çok 16-17 milyon nüfusu var. Şimdi de o viraniye çevrilmiş. Şimdi elektrik yok, su yok, bombalamalar tam devam ediyor. Halk Tahran'dan kaçıyor ama caddeler kapalı, benzin çok az. Yani halk çok bir kötü durumda.
Evet.
Genelde Tahran'da. Onun için çok istiyorlar geçsinler ki İran'ın batısına, Rusya sınırlarına doğru ki orada biraz az saldırılar var. Ama İran'ın bu başka bölgeleri çok kötü.
Saldırılar var.
İsrail her yere saldırabilir yani.
Peki.
İran'ın ordusu bunun kabağında hiçbir devam edemez.
Peki şöyle haberler de düştü. İran, Katar üzerinden, Birleşik Arap Emirlikleri üzerinden, Suudi Arabistan üzerinden arabulucu olmalarını ve savaşın sonlanmasını istiyor. Trump da söz etti. Ben yakında uzlaşacaklarını söylüyorum. İran bu arabuluculuğu resmi olarak doğrulamadı ama İran gerçekten arabulucu arıyor mu? Bir şekliyle yenilgiyi kabul edip uzlaşmaya hazır olduğunu söylemek mümkün mü önümüzdeki günlerde?
Sanmıyorum çünkü İran'da İran bir ülke, bir hükümettir ki kimse bu hükümeti istemiyor. İran birisi bu ki istiyor bu savaşı başka ülkelere de çeksin. Diyelim bu Muhsin Rıza'yı, bu Sepah Pasdaran'ın generallarından biri dün İran televizyonunda söylemiş, Pakistan İran'a yardım edecek, istiyor İsrail'e saldırsın. Ama bugün Pakistan söyledi ki biz hiçbir İsrail'le savaşımız yok. İsrail'e biz saldırmayacağız. Bu doğru değil. Yani İran bir taraftan istiyor ki görüşmeler yapılsın. Amerika ile İran'ın arasında 5 defa bu konuşmalar Amman'da var idi. Bu geçen pazartesi günü de gene oturacaklar. İran gitmedi. Onun için İran bir taraftan istiyor ki bu savaş bitsin. Çünkü İran ordusu çok devam edemez. İran'da çok durum çok çok kötü. Ekonomi bakımından, siyasi bakımından, halk hükümete karşı. Ama bu taraftan da İran'ı isteyecek bir ülke ne dünyada ne bölgede yok yani.
Evet. Peki şunu da sorayım. Biraz önce söz ettiniz. Hem Kürdistan'da hem Azerbaycan'da çok yoğun saldırılar var. İsrail saldırıları var. Diğer taraftan bu halk da iktidara, hükümete, İran rejimine çok tepkili. Ve İran halkları bu bölgelerde rejime karşı ayaklanıp sonuç alabilir mi? Böylesi bir şey mümkün mü? Yani bu saldırılarda bir halk ayaklanması da görmek mümkün olabilir mi İran'da?
Bakın İran'da çeşitli düşünceler var. Bir düşünce bu ki İsrail yanlıları var İran'da, Amerikan yanlıları var. Ama bunlar çok zayıf. Diyelim şah isteyenler, saltanat isteyenler öyle düşünüyorlar ki İsrail bunlara yardım edecek, İran hükümete düşecek, bunlar onun yerini alır. Ama genelde İran'da işçiler, genelde kadınlar, bu politika organları, bunları hepsi bu savaşa karşı, hem İran hükümetine karşı hem İsrail hükümetine karşı. Onun için bunlar istiyorlar ki kendileri bu hükümete karşı birleşsinler, İran hükümetini salsınlar. Onun için ayaklanmalar ben ilk olarak Azerbaycan'da, Kürdistan'da daha çok düşünüyorum. Tahran, başka yerler. Çünkü İran İranın Azerbaycan, Kürdistan ki bunlar çok yerlerde Kürtler, Türkler beraber yaşıyorlar diyelim Urmiye'de, çok şehirlerde. Onun için bunların solidaritet bunların birbirlerinin içinde çok yüksek ve ama gene de Azerbaycan'da Erdoğan yanlıları var, bilmem Elçibey yanlıları var, ya bu Cumhuriyet Azerbaycan yanlıları var, Panturkistler. Onlar başka bir düşünüyorlar. Ama genelde Kürt halkı, Türk halkı çok sempatileri var. Müşterek olarak, beraber olarak bu hükümeti çalsınlar, kendi istediklerinin hükümeti bu hükümetin yerine getirsinler.
Peki şunu sorayım, dikkat çektiniz, Azeriler arasında Türkiye, Erdoğan yanlıları var dediniz ama Jina Emini, Jina Mahsa Emini İran'da katledildiğinde sokağa çıkanlar da büyük bir ittifak oluştu. Kürtler ve Azeriler birçok yerde birlikte yürüdüler, birlikte tepki gösterdiler. Hiçbir şekilde bir dış etki olmadan Azeriler ve Kürtler, özellikle İran'ın iki büyük güçlü toplumu, birlikte bir ortak cephede rejime karşı ayaklanabilirler mi? Böylesi bir şey mümkün mü?
Tabii mümkün, mümkün. Hükümet onun için istiyor ki hiçbir zaman bu Cumhuriyet İslamı Kürtler ile Türkler arasında bir birleşme ortamı yaranmasın. Onun için Mahsa Emini Kürt bir kız Tahran'da öldü ama ilk ayaklama Tahran'dan başladı. Sonra Təbrizdə, sonra Azerbaycan bu sol qanatla Azerbaycan oyaktı, Kürdistan'a dayaktı. Yani bunun için tarihen de o zaman Pişəvəri döneminde, Qazi Məhəmməd döneminde bunlar işbirliği yapmış. Gene de ben kendim ta 18 yaşına kadar o bölgede Xoyda büyümüşəm. Bizim komşularımız hepsi Kürt, hepsi yaxşı komşuluklarımız var idi. O yere de kadar gedir. Benim düşüncemde Kürt halkını, Türk halkını bu Azerbaycan'da, Kürdistan'da ayrılmak olmaz. Bu iki halk birbirinin içinde birleşmişler. Onun için de bunların hükümet her zaman 100 il bu geçmişte, çe Şah döneminde, çe bu dönemde ilk korkuları bu Kürdistan'dan, Azerbaycan'dandı. Bunlar birleşseler hükümet bunların karşısında duramaz.
Peki son bu konuyla ilgili kısa bir Soru daha sormak istiyorum. Belücilerin durumu da merak ediliyor. Belüciler de direngen bir halk İran'da. Bu sürede onların bir etkileri olur mu özellikle İran Belucistan'ında?
Şimdi bugün bir haber var idi. Hümeyni'nin bu mullalarından biri Belucistan'dan kaçmak istiyordu. Halk onu öldürdü.
Evet.
Haberlerde geldi. Ne kadar doğru olur, ne kadar yanlış olur onu bilemem. Ama onu biliyorum ki İran çok bu pastar ordu gönderdi Belucistan'a. Belucistan da halkı hükümete çok karşı ve sadece Belucistan değil, Huzistan, Arap bölgelerde hükümete karşı.
Evet.
Yani hükümetin çok korkusu bugün Belucistan'dan, Arap bölgeleri, Huzistan'dan, Kürdistan'dan, Azerbaycan'dan. Yani bu İran'da bu halklar Belucistan'dan tuttu ta Kürdistan'dan Azerbaycan'a, bunlar her zaman istemişler birleşsinler hükümete karşı. Evet, Belucistan'da bugün durumu çok çok belli ki orada da ayaklamalar görünüyor, orada da başlayacak.
Peki şunu soralım. Bir de İran rejimi özellikle saldırılar başladıktan sonra çokça kişiyi idam ettiği haberleri geldi. Özellikle İsrail ajanı oldukları gerekçesiyle idam edilenler var. Bunu bir korku politikası olarak mı yapıyor? Bu tabloda hala bu idamları devam ettirmesini nasıl yorumlamak lazım?
Bakın bu İran Cumhuriyeti bu 47 sene hükümetinde her zaman durumu kötüleşmiş, bu edamlara başlamış. Bugün de bu bir şahsı ki bugün sabah edam ettiler, 2 sene önce yakalanmış ama bunu hiç bir bilgi yok yani. Bugün İran bunu asmış ki bu İsrail'in casusu İran'da. Bu ki İsrail'in casusları tam hükümetin içinde. Bugün Hamenei korkuyor kendisi kiminle telefonla konuşsun, bilmem görüşme yapsın, bir yere birleşsinler. Çünkü İran'ın içinde, hükümetin içinde ve ordusunun içinde çok çok İsrail'in casusları var. Düşünün, Cuma günü gece yarısı İsrail nereden biliyordu ki General Salami, General Bağırı ve o biriler neredeler, bunların hepsini bir yerde öldürsün. Yani buna göre İran'ın Hükümeti her zaman yalan söylüyor. Her zaman kötü durumda kaldı, halka asıyor. Çocukları sokakta da öldürüyor. Bugün de o adamı ki asmıştı, Türkiye casusudular, biz bilmiyoruz. 2 senedir bu adam içerideydi. Hiçbir haber yok. Bugün de bu haberlerde gelir ki tam İran hükümeti halkı baskı saldırıyor, haber yayınlamasınlar. Çok şehirlerde çok insanları yakalamışlar. Yani bugün İran hükümeti hem yalan söylüyor hem çok korkusu var. O da korkusu savaştan çok İran halkından.
Peki.
%80 İran halkı bu hükümeti istemiyor.
Evet.
Ve bu savaşı da istemiyor. İstiyor ki kendisi bu hükümeti salsın, kendi istediği kimin konfederalizm ola, bilmem bugünkü güne biz Rojava'da 12 senede bir sistem görmüşük.
İstiyor.
O sistem daha iyi ülkeleri ki bilmem çeşitli halklar var, çeşitli dinler var. Orada halklar birleşeler ve bir demokratik bir sistem isteyeler.
Peki.
İran'da da böyle bir istek var. Bana göre İran'ın hükümeti haberleri yalan söylüyor ve İsrail casusları tam hükümetin kendi içinde, bunun dışında olan da olabilir, beli hükümetin içinde daha çok.
Hükümetin içinde daha çok diyorsun. Peki son olarak şunu sorup bitirelim istiyorum. İran rejimi bu baskılarını arttırarak sonuç almak mı istiyor? Ne yapmak istiyor? Baskıları arttırarak İsrail saldırılarının üzerini örtüp halk ayaklanmasını önleyebilir mi?
Bu savaş bu günlerde bitse İran bu ayaklamaları yatırabilir. Ama bu savaş devam edirse, diyelim bir ay devam edirse, İran hükümeti çökebilir. Halk ayaklanma tamamı şehirlerde çıkabilir. Çünkü bu halk bu savaşa ya İsrail'i beklemiyordu bunlar gele yardım ede. Bunlar İran halkı genelde %70'i İsrail'e, Amerika'ya, bilmem Erdoğan'a, bunlara karşıdırlar. İstəyirlər kendi istədikləri kimin bir demokratik hükümet kursunlar. Ona göre bu savaş devam edirsə hükümetin çökməsi imkanı çok. Ama bu günlerde bu savaş bitirse bu hükümet daha çok insanları asacaq ve hükümetin durumu Daha halka sertleşecek bana göre.
Peki. Çok teşekkürler Sayın Rahmani. Zaman ayırdığınız yayınımıza katıldınız. Sağ olun.
Ben de sizden, seyircilerden teşekkür ederim. Umarım bu savaş bitsin. Halklar kendi durumların kendileri geleceklerin devam etsinler.
Çok teşekkürler. Sağ olun.